Kırmızı başlıklı miniş, kocaman bir ormanın yakınındaki küçük bir kulübede annesiyle birlikte yaşarmış. Bir gün annesi onu çağırıp
Büyükannenin en sevdiği pastadan yaptım. Bunu ona götürmeni istiyorum.
demiş ve kızını bahçe kapısından uğurlamış. Kırmızı başlıklı miniş ormana geldiğinde annesinin uyarılarını unutmuş, ormanın içindeki kestirme yoldan anneannesinin evine yönelmiş. Kısa bir süre sonra bir oduncuya rastlamış. Oduncu
Orman çok tehlikeli, sakın yoldan ayrılma veya yabancılarla konuşma.
diyerek kızı uyarmış. Kırmızı başlıklı miniş oduncunun söylediklerini hiç mi hiç umursamamış. Yol boyunca sallana sallana, oynaya zıplaya, kimi zaman da büyükannesi için kır çiçekleri toplaya toplaya gidiyormuş. Tam o sırada kocaman bir kurt çevrede dolaşıp öğle yemeğini aramıyor muymuş? Dalların arasından kırmızı başlıklı gözetleyip
Bundan ne güzel bir öğlen yemeği olur.
diyormuş ağzını şapırdatarak. Ona kalsa zavallı kızı bir atılışta yakalayıp yutacakmış. Ama yakınlarındaki oduncunun baltası diye ormanı inlettiği sürece ortaya çıkma yürekliliğini gösterememiş. Koca kurt aklınca bir plan yapmış. Hızla koşup öne geçmiş ve yolun kenarında kızı beklemeye başlamış. Kendi kendine şarkılar söyleyerek, çevredeki güzelliklere bakarak gelen kızın yanına kibarca yaklaşıp
Günaydın güzel kız. Sabah sabah nereye gidiyorsun böyle?
demiş. Birlikte yürümeye başlamışlar.
Büyükannemin sağlığı hiç iyi değil. Onu görmeye gidiyorum.
Diye yanıtlamış kırmızı başlıklı miniş.
Ya, büyük annen nerede oturuyor?
Diye sormuş açgözlü kurt.
Bu ormanın sonunda yaşıyor.
Diye karşılık vermiş kırmızı başlıklı miniş.
O zaman seni yolundan alıkoymayayım. Hoşça kal.
Diyen kurt, kırmızı başlıklı miniş uzaklaşana dek beklemiş. Sonra da çılgınlar gibi koşarak ormanın içine dalıp gözden kaybolmuş. Kestirme yollardan büyükannenin kulübesine varmış. Ağzı sulanarak karnını nasıl doyuracağını düşünüyormuş. Kapıyı çalmış, içeriden büyükannenin sesi duyulmuş.
Kimsiniz?
Kalın sesini inceltmeye çalışarak
Benim büyük anne, kırmızı başlıklı miniş.
diye seslenmiş kurt. Hasta büyükanne yataktan çıkamadığı için
Kapı açık, girebilirsin.
demiş yattığı yerden.
Kurt hemen içeri girmiş, yaşlı kadıncağızın üstüne atlamış ve onu bir lokmada yutuvermiş. Sonra da yaşlı kadının başlığıyla gözlüklerini takıp yatağına girmiş. Yorganı çenesine kadar çekmiş ve beklemeye başlamış. Bir süre sonra kırmızı başlıklı miniş kapıyı çalmış.
Kim o?
Diye seslenmiş kurt, sesini büyükannesinin sesine benzetmeye çalışarak.
Büyük anne benim. Kırmızı başlıklı miniş. Büyük anneciğim, sana pasta getirdim.
İçeri gir sevgili yavrum.
Diye karşılık alınca,
Büyük annemin sesi ne kadar da garip geliyor.
diye söylenmiş kendi kendine. Kapıyı açıp içeri girmiş. Yatakta başlığı başında, gözlükleri gözünde, yorganı çenesine çekmiş birinin yattığını görmüş. Şaşırmış.
Büyük anne, gözün ne kadar da büyümüş.
Demiş.
Seni daha iyi görebilmek için yavrum.
Diye yanıtlamış kurt.
Kulakların da çok büyük.
Deyince kurt hemen
Seni daha iyi duyabilmek için yavrum.
demiş.
Dişlerin de kocaman.
Diye bağırınca kurt
Seni daha kolay yemek için.
diyerek üstüne atlamış. Zavallı
İmdat, kurtarın beni.
diye bağırarak kaçmaya başlamış. O anda kapı gürültüyle açılmış. Evine giderken yolu kulübenin yanından geçen oduncu çığlıklarını duyup elinde baltasıyla içeri girmiş. Kocaman baltasıyla oduncuyu karşısında gören kurdun korkudan eli ayağına dolanmış. Midesi bulanmış, bayılacak gibi olmuş. İster inanın ister inanmayın bizim yaşlı büyükanneyi yuttuğu gibi geri çıkarmış. Büyükanne biraz şaşkınmış ama ilk önce ne demiş biliyor musunuz?
Hepiniz çay ve kurabiye hak ettiniz. Size çay ve kurabiye hazırlayayım.
Hep birlikte masanın başına oturmuşlar. Akşam olup hava karardığında oduncu ormanı geçerek onu evine götürmüş. Olup bitenleri annesine anlatmış. Annesi zaman zaman üzüntü, zaman zaman şaşkınlık, kimi zaman korku, kimi zaman da sevinç içinde dinlemiş anlatılanları.
Güzel kızım, umarım artık büyüklerinin sözünden çıkmaman gerektiğini öğrendin.
Diyerek kızını kucağına almış. Kız ise annesinin boynuna sarılarak bundan böyle uyarılara dikkat edeceğine söz vermiş.